Ömer Gökçe, YouTuber. Kardeşim doğum günün kutlu olsun. Kendine dikkat et. Nice beraber, nice güzel, nice mutlu, nice mevzulu, nice videolu, kahveli, gloryalı, mekanlı, sigaralı yıllarımıza. <laughs> İyi ki doğdun.
Sevgili Ömer, doğum günün kutlu olsun. Nasılsın kardeşim? İyisindir inşallah. Allah razı olsun Ömer. İyi ki varsın. Bu hayatta senin gibi YouTuber'lara ihtiyacımız var. Telefon çalıyor, takmıyorum bile. Kim arıyor biliyor musun? Enes Batur.
Canım Ömer'cim, canım kankacığım. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki hayatımızdasın.
Ömer'cim doğum günün kutlu olsun. Nice yaşlara sevdiklerinle birlikte. İyi seneler.
Ömer'im, kardeşim benim. Nice mutlu seneler. Doğum günün kutlu olsun diyorum. Seni seviyorum her zaman.
Ömer, doğum günü kutlu olsun aslan kardeşim. Nice mutlu senelere.
Kuzenlerin en güzeli. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, nice mutlu yıllara.
O bir yıldız, o bir efsane, o bir YouTuber. Ömer Gökçe, doğum günün kutlu olsun kardeşim benim, seviliyorsun.
Ömer Gökçe, doğum günün kutlu olsun brom. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Allah'a emanet.
Abi bugün senin doğum günün ya şimdi. Etrafındaki tüm insanlara dağıttığın o mutluluk var ya. Bugün hepsi sana geri dönsün. Doğum günün kutlu olsun abi. İyi ki varsın. İyi ki hayatımızdasın. Seni seviyoruz. Ailecek destekliyoruz.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki tanımışım seni. Nice mutlu huzurlu yıllara.
Ömer Gökçe doğum günü kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki YouTuber'sın. Görüşmek üzere.
Ömer Bey'imizin doğum günüymüş. Nice seneler. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Kardom, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Bugün saygıdeğer Ömer abimizin doğum günüymüş. Doğum günün kutlu olsun kral. Öpüyorum seni.
Hoppa! Doğum günün kutlu olsun kardeşim benim. Nice mutlu yaşlara.
Kanka doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere, seviliyorsun.
Ömer kanka doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Nice mutlu senli benli senelere.
İyi ki doğdun Ömer Gökçe.
Taş batmasın ayağına acıtmasın asla. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Ömer kardeşim.
İyi ki doğdun Ömer. Sevdiklerinle nice senelere.
Kardeşim hayallerin kadar büyük, kalbin kadar güzel bir ömür diliyorum. İyi ki varsın, iyi ki arkadaşımsın. Doğum günün kutlu olsun.
Ömer'im doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum brom. Kendine iyi bak. İyi ki hayatımızdasın.
Ömer kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Allah kalbine göre versin her şeyi. Nice senelere inşallah. Seviyorum seni, kendine iyi bak.
Doğum günün kutlu olsun Ömer abi. Nice senelere.
Kanka doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. İyi ki doğdun.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Doğum günün kutlu olsun Ömer kardeşim. Nice sağlıklı mutlu yıllar diliyorum. Her şey gönlünce olsun yeni yaşında.
İyi ki doğdun Ömer abi. Mutlu yıllar nice senelere.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hepinize. Ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çok güzel şeyler söylemişsiniz. Benim hakkımda çok güzel cümleler kurmuşsunuz. Çok teşekkür ediyorum.